Bölümümüzde tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu bölümümüzde Fenerbahçe'nin yurt dışı transfer gündeminden bahsedeceğim sizlere. E, yurt dışı transferin artık büyük çoğunluğunu tamamladık. Yani Gökhan, Novak, Caner, e, Mert Hakan, e, Alparslan büyük ihtimal bitecek. Burak Kapacak büyük ihtimal bitecek. Yani Galatasaray Beşiktaş bir devreye girme, fiyat yükseltme gibi bir durum olmazsa Alparslan ve Burak transferi bitecek. Sosa transferi bitmeye yakın. Yani iç piyasadan çoğu transfer bitti diyebiliriz artık. Artık Fenerbahçe Emre'nin de e, faktörüyle İtalya'da, e, İngiltere'de birkaç e, futbolcuyla görüşüyor. Birkaç ismi de ben zaten vermiştim. Şimdi e, İspanya'dan da görüşülen isimler var. Şimdi Diego Godin konusunu dün tweet atmıştım. Diego Godin'le ilgili e, son durumun ne olduğu ile ilgili bir ipucu vermiştim. Detayları bugün söyleyeceğimi belirtmiştim arkadaşlar. E, Godin konusunda şunu söyleyeyim. Godin'le ilgili e, Fenerbahçe teklifini sundu. Godin'le ilgili üç tane teklif var. Daha önce de bahsetmiştim. üç tekliften en iyi teklif Fenerbahçe'de. Godin Fenerbahçe'ye gelmeyi istiyor. Emre Belözoğlu bu konuda bayağı bir uğraşıyor. Çünkü böyle bir tecrübeyi, böyle bir oyun bilgisi yüksek stoperi e, bu şartlarda e, Türkiye'ye getirmek gerçekten büyük iş olur. Fenerbahçe'nin de kanayan yarasına merhem olur diye e, Emre'nin bu konuda bir ağırlık verdiğini belirteyim arkadaşlar. İtalya Inter cephesi kiralamaya sıcak bakıyor. Inter cephesi daha önce de bahsetmiştim. İyi bir genç potansiyelli bir stoper alıp Godin'i kiralayarak veya işte uygun bir miktara da bonservisi satın alma opsiyonunu kiralayarak veya uygun bir miktara bonservisini vererek e, göndermeyi düşünüyor. Çünkü yıllık maaşı Inter bunu karşılamak istemiyor. Daha potansiyelli, ileride satabileceği ve e, hız olarak da daha hızlı bir e, stoper düşüncesi var Inter'in. Şimdi Godin tarafıyla Fenerbahçe Inter'e kiralama teklifini yaptı. Inter teklifi kabul etti. Godin tarafıyla ilgili e, görüşüldü. Godin tarafına yıllık iki milyon euro teklif yapıldı. iki milyon euro net maaş. Artı bir yüz iki yüz bin euroluk da bir maç başıyla birlikte e, maksimum alabileceği tutar iki milyon iki yüz bin euro gibi bir e, bedele geliyor arkadaşlar. Godin tarafı e, menajeri e, bu konuya olumlu baktığını, Godin'le görüşeceğini ve diğer kulüplerden de teklif olduğunu, e, son kararını ileteceğini söyledi. Godin transferinin de yakın olduğunu söyleyebilirim. Yüzde verecek olursam Godin transferini yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş e, olumlu bakıyorum. E, şimdi ikinci bölüm, ikinci ismimize geçelim. E, Smolov. Smolov'u biliyorsunuz medyada da çok yazıldı. Şimdi bazı arkadaşlar şunu ayırt edemiyor arkadaşlar. E, Smolov Fenerbahçe'de <clears throat> ilk on biri zorlayacak as santraforun rotasyonu olarak düşünülen bir isim. Yani e, insan taraftarlarımız umutsuzluğa kapılmasın. Hani Vedat e, gidecek, Smolov mu gelecek onun yerine, onun bir de yedeği mi olacak? Hani Smolov as mı düşünülüyor diye bir e, şey olmuş. Düşünceye kapılmış taraftarımız. Benim e, sosyal medyada ve Twitter'da gördüğüm kadarıyla. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Vedat da kalsa Smolov görüşülen bir isim. Yani Vedat'ın kalması, e, Vedat varmış gibi Smolov'la görüşülüyor. Öyle söyleyeyim. Ama Vedat giderse de zaten Vedat'ın e, yokluğunu aratmayacak bir isim arkasında Smolov olacak. Yani Smolov'u biraz daha kendini bulmaya ihtiyacı var Smolov'un. Son iki sezondur biraz performansı düşük. Krasnodar'da çok iyi sezonlar geçiriyordu. Ama son iki sezondur performansı düşük. Kendini toplaması için de ilk on bir mücadelesi verecek bir isim olduğunu düşünüyor Fenerbahçe ki bence doğru bir isim Smolov. Yani rotasyonda olacaksa Smolov olması doğru bir isim. Şimdi e, Vedat'a bir e, değineceğim üçüncü bölümde. E, daha önce de bahsetmiştim zaten şartları, görüşmeleri vesaire. De, son detayları bahsedeceğim. E, Smolov e, olayı bu şekilde arkadaşlar. Smolov yıllık bir buçuk milyon euro e, kiralama bedelinde bir buçuk milyon euro maaşını karşılamak koşuluyla e, kulübü e, bunu transferine onay veriyor. Yani bir kiralama bedeli istiyorlar. Yanılmıyorsam beş yüz bin euro ile bir milyon euro arasında bir kiralama bedeli istiyorlar. Fenerbahçe kiralama bedeli vermek istemiyor. Hani oyuncunun maaşını karşılayarak kiralamak istiyor sezon sonuna kadar. Bir satın alma opsiyonu koymak istiyor Fenerbahçe yönetimi. E, onu da e, oyuncunun takımı istemiyor. Yani böyle bir e, durum var ama sıcak bir görüşme hali söz konusu, onu belirteyim arkadaşlar. Perotti ile ilgili geleyim, Diego Perotti konusuna. Perotti ile ilgili e, Roma sezon başı <clears throat> e, alış antrenmanlarını bir görelim. Sezon başındaki e, durumuna bir bakalım. Ama sen yine de hani e, ayrılmak istersen e, menajerin kulüplerle görüşebilir. Hani biz e, kalmanı da düşünebiliriz ama e, gidersen de hani bir şey demeyiz tarzında bir Roma'nın bir bakış açısı var. Çünkü e, sakatlıklarla ilgili problemi var Perotti'nin. Yoksa performans olarak e, Juventus maçını biliyorsunuz. Juventus maçında tek başına e, döktüren bir Perotti vardı. Yani formda bir Perotti'yi zaten kimse hayır diyemez. Ama sakatlık problemi olan bir Perotti Roma'da çok güvenemiyor açıkçası. Rotasyon olarak bile güvenemiyor. Yani e, Perotti konusu biraz muallak. Roma tarafı e, ve Perotti tarafının ne seyredeceği, ne yönde seyredeceğini e, ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama Perotti Fenerbahçe olayı da olabilir. Yani Fenerbahçe'nin ben bu konuda biraz daha böyle e, yoğurdu üfleyerek yemesini tavsiye ediyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Yani e, biliyorsunuz sakatlıklardan, sakat gelen futbolculardan çok canımız yandı zamanında. Yani bundan da yanmasın diye nacizane bir tavsiyem var. Şimdi gelelim taraftarımızın beklediği e, Shaqiri konusuna. Shaqiri ile ilgili ben daha önce de vermiştim haberleri.
Shaqiri ile yıllık üç milyon euro olarak menajeriyle sözlü olarak anlaşıldı. Kulübüne kiralama teklifi yapıldı. Liverpool cephesi dönüş yapmadı diye. Şimdi Liverpool cephesi e, Shaqiri ile ilgili e, şöyle bir durum söyledi. Liverpool diyor ki ben diyor bütün teklifleri görmek istiyorum. Yani e, Shaqiri'ye gelecek teklifleri görmek istiyorum. Menajerine diyor kulüplerle görüşebilirsin. Shaqiri'yi öncelikli olarak bonservisiyle satmayı düşünüyoruz. Eğer bonservisiyle iyi bir teklif gelmezse o zaman kendini bulması ve bonservisiyle ileride, yani gelecek sene bonservisi iyi bir bonservise satabileceğimiz seviyeye gelmesi için kiralamaya onay veriyoruz. Sıcak bakıyoruz. Yani önceliğimiz satmak. Satamazsak kiralayacağız. Satamazsa Fenerbahçe devreye girecek. Satamazsa Fenerbahçe'nin teklifini kabul edecekler. Yani böyle bir durum söz konusu. Shaqiri konusu olamaz, gelemez, ihtimal yok vesaire gibi e, uçuk kaçık konuşmuyorum arkadaşlar. Hani arkadaşlar gerçekçi olalım, Shaqiri gelmez diye bir durum söz konusu değil. Shaqiri ile ilgili kendini bulmak için her futbolcu e, belli ülkelerin en iyi takımlarına gider, formayı giyer, kendini de bulur. Türkiye'nin en büyük takımı da Fenerbahçe olduğu için Fenerbahçe'ye gelip kendini bulmak isteye, isteyecek diye düşünüyorum ki menajeriyle zaten olumlu bir görüşme sağlanmış. Hani kulübüyle ilgili Liverpool'un vereceği tepkiyi bekleyeceğiz. Diğer kulüplerin Shaqiri ile ilgili bir aksiyonu olacak mı? Bonservisiyle alma konusunda bir aksiyonu olacak mı? Bunları bekleyeceğiz arkadaşlar. Antonio Colak konusundan da bahsedeyim. E, kimse yazmaz. Hala da yazmıyorlar. Haberleri de yok. E, Mirko Maric ve Antonio Colak. Mirko Maric yazıldı, Antonio Colak yazılmadı. Ama e, görüşülen bir isim, Fenerbahçe'nin görüştüğü bir isim. Fenerbahçe Antonio Colak tarafıyla hiçbir sorun yaşamıyor arkadaşlar. Yani Antonio Colak konusuyla e, menajeriyle her konuda e, olumlu bir görüşme söz konusu. Yani şartlarda çok rahat anlaşılacağı belli. Zaten mali olarak Fenerbahçe'yi zorlamayacak bir transfer olur Antonio Colak transferi. Yani bir milyon, bir buçuk milyon yıllık ücrete çok rahat gelir Antonio Colak. Burada asıl, asıl konu Rijeka konusu. Kulübü Rijeka bu sene Antonio Colak döktürdü biliyorsunuz. Yani otuz küsür gole katkıda bulundu. E, ve e, Almanya'dan isteyenler var. Stuttgart istiyor. E, onun dışında e, Hoffenheim yanılmıyorsam istiyor. E, en son Hoffenheim'da bir teklif yapmıştı. Rijeka açıkçası biraz daha böyle e, çamura yatma e, şeyine döndü. Rijeka normalde iki milyon, iki buçuk milyon euro e, civarında bir bonservisi Antonio Colak'a verecekti. Fenerbahçe e, Hırvat Ligi'nde son dört beş hafta önce e, Antonio Colak'la ilk temasa geçti. Ben zaten biliyorsunuz on Temmuz'un onunda falan bahsettim bu konuda. Yani e, daha bu kadar patlamamışken, gol krallığında falan böyle bu kadar bu kadar sükse yapmamışken Fenerbahçe teklifi yapmıştı. O zamanlar iki buçuk milyon, iki iki buçuk milyon bandında bir teklifi kabul edebilecekleri Aşikardı. Ama şimdi e, performansında yükselmesiyle, biraz da medya P R'ıyla e, Antonio Colak için Rijeka'nın minimum beş milyon euro istediğini e, belirtelim arkadaşlar. Yani ne olur? Vedat gider. Vedat'ın yerine mesela ben olsam Fenerbahçe yönetiminde e, Vedat'ın transferi için e, bir miktar para artı Caicedo'yu isterim. Yani e, çünkü malum harcama limitleri var. Hem bir futbolcu almış oluyorsun hem bonservis girdisi oluyor. Çok mantıklı bir hamle olur. Caicedo'yla e, örnek veriyorum. Caicedo'yla Antonio Colak'ı da alırım. Çift forvet koyarım. Yani iki forvet birbiriyle rekabet edebilecek, sürekli yarış halinde olacak, performansını birbirinin yukarı çıkartacak iki isim olarak görürüm. İkisini de alırım. Vedat'ı da satarım. Harcama limitinde de bir rahatlama yaşarım. Benim fikrim bu. Antonio Colak'la ilgili ilerleyen süreçte olumlu gelişmeler de olabilir. Rijeka'nın biraz daha diğer kulüplerin şeyine bağlı. Yani ne kadar istekli olduklarına bağlı. Kimse çıkıp da dört milyona falan çıkmazsa Rijeka da kendi kendine üç üç buçuk milyonlara düşecek diye tahmin ediyorum. dört milyonlara düşecek diye tahmin ediyorum. Fenerbahçe e, biraz daha şartları zorlarsa alır ama şu an için Antonio Colak durumu askıda. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi üçüncü bölümümüzde Fenerbahçe'den ayrılacak isimler, bonservisler, kimler ne alemde, nerelere gidebilir, ne olacak son durum, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Üçüncü bölümümüzde görüşmek üzere.